Şu Japon'u ittifaka alamamam kötü. İç savaş işte. O yüzden bütün toprakları bu Cumhuriyetçi Japon alacak galiba. Gene ne eskidi? Oğlum günde iki bin mi? Sen ne diyorsun? Şunu araştıralım. Araştıracak adam akıllı. Evet. Sen buraya gir. Sen buraya. Sen de buraya. Güzel güzel. Saldırmazlık paktı yapmak istiyor. Eğer ittifakıma gelseydi daha iyi olurdu. En azından hava üstünlüğünü tam alırdık. Ha, almışım hava üstünlüğünü. Güzel. Evet, sivil fabrikalarım sağ olsun. <laughs> Güzel. Bitirelim abi bu işi. Yok ediyoruz. Yok ol, yok ol hadi. Buradan saldırmanın bir manası yok sanırım. Hadi saldıralım yine de. Düştü. Tokyo düştü. E Tokyo düştü, bunlar hala düşmedi mi arkadaş? Ha. Tamam. İlhak edildi. Güzel. Bot Japon alacağını aldı. Askerlerim ben çekeyim buradan. Tamamdır. Belki şimdi gelir. İyi. Yine ne eskidi? Cromwell'e geçelim. Güzel. Mekanizemiz var. Tamam. Artık ökacılara çok gerek kalmadı ama olsun. Her şeyimiz tam. Şimdi ne eksik? Mekanize. Şu ağır zırhlı o, tümenden basayım. Ana muharebe tümeni. Güzel.
Japon gelmek istiyor galiba. Bu ne? İttifakına çağırabilirsin diyor ama açılmıyor pencere. Vaz mı geçti, ne oldu? Galiba. Odak. Yine ne eskidi arkadaş? Gemi. Tamam. Moğolistan'la Tuva hala ittifak. Komintern. Bu Fransa'nın kaç adamı var lan? Fransa'da var ya benim sa- Bakalım kaç gemim var. Sabahtan beri basıyorum. Abi basıyorum basıyorum oyun başından beri iki yüz elliyi geçen. Oğlum bu Çekoslovakya ne lan böyle? Süper güç oldu yemin ediyorum. <laughs> Bölgesel güç. Türkiye'den güçlü olduğu kesin. İyi. Aa bu bizim ittifakta mı? Güzel. Ha ittifaktaydı zaten. Şimdi hatırladım. Shaanxi'yi yarıp geçeceğim ben ya. Kimle ittifakta? Kimseyle. Saldırmazlık paktımız mı var? İptal edelim. İşlerini bitireceğim. Hmm. Filipinler'de bayağı adam basmış ha. Yok basmamış. <laughs> Ama Filipinlere göre iyi bir sayı. Çin'i işgal etme vakti. Aa, bir saniye şunu. Bu ne lan, Yunanistan'la Türkiye birlikte çıkarma atmış buraya. Allah'ım neler oluyor. Bugünleri de mi görecektik?
Buradaki birlikler madem burada, o zaman şöyle bir operasyon başlatmanın vakti gelmiş artık. Yok etme vakti. Patates dedin abi. Ez geç. Doğru. Burada zaten bir cephe hatları vardı. Buraya çekince gelmezler tabi. Evet. Bir mekanizmemiz eksik. Hayırlı uğurlu olsun. elli fabrika yetmiyor. yüz elli yapalım o zaman onu. Üçüncü Türkiye İç Savaşı çıktı. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Aa, bizimkilerin hepsiyle savaşta. Ben her savaşa çağırıyorlar. Ne gireceğim lan savaşa? Arkadan gelecek benim toprağımda ilerleyecek falan. Hiç uğraşamam. Hey. Portekiz'in kaç adamı var? Ulan Portekiz'de süper güç oldu var ya, yemin ediyorum eski gücünü Portekiz'e kazandırdım. Belçika'ya bak, Belçika bile otuz beş asker bastıysa yani. Ö. üç milyon, beş milyon, toplam sekiz. bir milyon da burada dokuz. üç milyon da burada. Yani toplam on iki milyon manpower şey nüfuzu var lan. Şu küçücük Çekoslovakya'nın on iki milyon manpower var. Manpower diyorum, on iki milyon nüfusu var. Şu koskoca Türkiye'nin on altı milyon nüfusu var. Lan biz o zaman bitmişiz var ya, yemin ediyorum bizde nüfus yok, bir şey yok. Güzel. Sayı üstünlüğüyle hiç uğraşmadan iki isyanını. Ama bu herifler sürekli isyan edip duruyor ve bu benim sinirimi bozmuyor değil.
Ay. Oha bu ne lan, ne kadar çok savaşa çağrı birikti. Hiç umurumda bile değil ama. <laughs> Şu an aynı anda bir sürü askeri fabrika yapıyorum. Bu arkadaşları buraya gönderebilirim. Gerçi göndersem de çok bir etkisi olacağını sanmıyorum. Şuradan Singapur stratejisi diyelim. Manpower azalmaya başladı. Aa, daha şeyine geçemiyorum. Çekoslovakya'nın topraklarını vereyim mi? Tabii ki vermeyeceğim. Ne oldu? Şöyle yapalım. Türkiye'nin toprak bütünlüğünü bozmak istemem tabii. Onun dışında Venezuela benimdir. Bu kadar. Ee, Venezuela'yı da mı Türkiye'ye aldım? Hayır, kendim almışım. Güzel. Liberya. Gel bakalım. Afrika ülkesi. Evet, Amerika şu an kimseyle savaşta değil. Lan Roosevelt. Ee, İleride bir Amerika fethimiz olacak. Tabii ki İngiliz'in intikam çay partisi gerçekleşecek. Bak sen. Ey Çin efendi, bu bir tehdit mi? Sen beni tehdit mi ediyorsun lan? Ha?
Sen nereye brother? Ha. Sınıra gideyler. Güzel. Haklı savaş hedefi yapabilirim artık. yüz doksan sekiz gün mü? Çok be. Birbirinizi yiyin. Şöyle yapalım. Ben sizi bekletmeyeyim o zaman. Savaş başlayınca videoda başlar.
Dostlar, ilginç bir şey oldu. Ee, ben bu Shaanxi'ye savaş açıyordum. Biliyorsunuz zaten. Sonra Avustralya'da isyan çıktı. Ama bir tümen. Avustralya'da gitti yirmi iki tümeniyle bastırdı. Ben de bir tümen asker gönderdim buraya. Ve isyancılar komünistmiş. Moğolistan'la ittifak yaptılar. Komintern'i tekrar kurup savaşa soktular. Moğolistan bana savaş açtı. Evet, Moğolistan bana savaş açtı. Tebrik ediyorum ya. Vallahi. İşgal edeyim de görsün şimdi. Ee, bir bitmedi. Kanada'da kalkınma yapmış. Hadi bakalım. Fransa Ulan Bator'a giriyor.
Moğolistan'daki işim bittikten sonra tekrar Şanksi'ye döneceğim. Bu arada üç ülke birden şu an saldırıyor şeye. Hatta belki daha bile fazla. Bunlar Asyalı Çin Birliği cephesini dağıtıp Asyalı Savunma Birliği diye ittifak kurdular. Sonra da hepsi bir olup Komünist Çin'e kafa attılar. Geber Moğolistan. Artık be kardeş. Geri gir. Yapıştır. Şu bir bitsin de askeri fabrika ekleyeyim Türkiye'ye. Türkiye'yi geliştiriyorum. Çok bir şey kuramıyorum ya. Osmanlı kurmak istemiştim ama olmuyor. Dünyanın yarısının bende olması gerekiyor. Birazdan Fransa ittifaktan atıp onu da işgal ederim. Ya da daha sonra belki, şu an üşeniyorum ya. Hatta en iyisi biz bugünlük burada bitirelim abi. Buradan daha sonra devam ederiz. Şu an neden bilmiyorum, çok uykum var. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.